Merhaba arkadaşlar. Yine böyle damdan düşer gibi güm diye bir video çekesim geldi. Yine plansız programsız. Böyle geçmiş fotoğrafları inceliyordum. Telefonumdaki fotoğrafları işte siliyorum, belleğe yer açıyorum falan. Fotoğrafları görürken, seçerken aralarından böyle bir aşka geldim. Bir konuşasım geldi. Paylaşmak istedim. Öylesine, o yüzden açtım böyle bir video. Umarım sizi çok fazla sıkmam. Ailenin ne kadar önemli olduğunu en iyi bilen insanlardan bir tanesi benim. Çünkü ailevi sıkıntılarla büyüdüm. Yani yaklaşık 3-4 sene öncesine kadar, hatta 3 bile değil ya, belki 2 sene öncesine kadar hep böyle çok fazla ailevi problemlerden dolayı bunalımdaydım. Sürekli hep böyle çok sessizdim, kimseyle konuşmuyordum. Hiç dışarıya açık değildim. Yine çok açık değilim ama eskiye nazaran çok daha iyiyim şimdi. Bunların hepsi de şu an evli olduğum kocam sayesinde, Merter sayesinde. Onu çok seviyorum, ona çok şey borçluyum. Bir nevi teşekkür videosu da olsun bu video onun için. İzler mi bilmiyorum ama o sıkılıyor benim videolarımı izlerken. Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun diyor. Olsun. Ben kendim için çekiyorum. Belki de ileride oturup ben kendim izlerim bunları. Merter'in de ailevi problemleri var. Onun da annesi babası yok. Teyzesi, anneannesi, dedesi, halası falan var. Onunla ben evlendiğimde aslında afallamıştım yani. Pat diye evlenmiştik hiç birbirimizi tanımadan. Ayrı evlerde yaşıyorduk, bekar evlerinde. Bir anda bir tanıştık, bir anda bir günde oturup karar verdik biz evlenelim, aile olalım falan diye. Çok kısa bir süre sonra da işte nikah için gün aldık, evlendik. Biz evlendikten sonra birbirimizi tanımaya başladık. Aslında bir nevi iyi oldu. Yani birçok insan bana göre ilişki döneminde işte yani hani beraberlik, sevgililik döneminde, nişanlık döneminde neyse evlenmeden önceki dönemde çok fazla vakit geçiriyorlar ve birbirlerini haddinden fazla görüyorlar. Bana sanki şey gibi geliyor, hani evlendikten sonra artık birbirlerine doymuş olmaları gerekiyor gibi geliyor. Hani uzun sevgililik dönemleri ne bileyim tamam güzel olabilir. Evlendikten sonra da bunu devam ettirirsen tabii ki de çok güzel ama bence evlendikten sonra birbirini tanımak daha güzel oldu bizim için.
Yani hiç böyle birbirimize yapmacık olmamıza, yalan söylememize, kendimizi olmadığımız biri gibi göstermeye hiç gerek kalmadı. Birkaç ay içinde işte dediğim gibi hemen konuştuk. İşlerimizi hallettik. Ev eşyadır, işte nikah gündür vesaire. Bir anda pat diye nikah masasına oturduk, evlendik filan. Dediğim gibi afallamıştım. Yani aile olmak nedir tam olarak? Ne bileyim, aile kavramım bende yoktu yani. Hani nasıl yapacağım, nasıl olacak vesaire. İşte onun ailesiyle nasıl olacak, nasıl davranmalıyım, nasıl hareket etmeliyim, nasıl konuşmalıyım. Biraz da aramızda kültür farkı da var. Yani ben doğuluyum, Mardinliyim. Tam İzmir'de doğdum, büyüdüm ama onun kadar İzmirli değilim. Yani o İzmir'in kendi yerlisi Seferihisarlı, anne tarafı falan hep Seferihisarlılar. Buralılar yani hani kendilerini buraya göre adapte etmiş, buraya göre yetiştirmişler. Ha, ben de çok Mardinlilere benzemiyorum. Öyle söylüyorlar ama onun kadar İzmirli değilim yani sonuçta. Hani ben daha Gundi gibi kalıyorum onun yanında. Hani biraz da çekiniyordum, acaba onun ailesi nasıl karşılayacak, sonuçta doğu batı yani. Hani hep bir çatışma vardır insanların gözünde, acaba nasıl olacak diye. Bende de öyle bir korku vardı. Ama o kadar iyiler, o kadar güzeller. Zaten tanıştığımızda da öyleydiler. Allah bin kere razı olsun onlardan. İçlerine girdikten sonra da o kadar çok şükrettim ki, bir de o kadar çok şey borçluyum ki onlara. Yani aile olmanın ne demek olduğunu ben onlar sayesinde öğreniyorum. Çok güzel bir şey. Yani aile olabilmek çok güzel bir şey. Biraz da korkuyorum onlardan, onlara çok bağlanmak istemiyorum. Bir insan kaybetmek, sevdiğim bir insanı kaybetmek hayattaki en büyük korkularımdan bir tanesidir. Ben bir insana bağlandığım zaman kolay kolay kopamıyorum ve çok üzülüyorum. Yani mesela bir arkadaşımla, bir dostumla yaşadığım bir olaydı. İşte çok seviyordum. Hala daha çok seviyorum ama bir sebep yüzünden artık görüşmüyorum. Bu da beni çok üzüyor. Yani ben böyle insanlardan kopunca, çok sevince ve kopunca dayanamıyorum, çok üzülüyorum. Aklım hep orada kalıyor, mutsuz oluyorum. Hani sürekli orada kalıyorum yani. O yüzden hani bağlanmaktan korkuyorum açıkçası. Sanki bu çok seversem sanki bir gün gideceklermiş de sonra ben çok üzülecekmişim, gene yalnız kalacakmışım gibi geliyor. O yüzden hem çok seviyorum hem kendimi böyle biraz tutmaya çalışıyorum. Aslı diyorum, çok bağlanma. Bir de bana hep şey geliyor. Yani sen bu kadar güzelliğe layık mısın? Hak ediyor musun? Hep böyle bir düşünce var.
Acaba diyorum bu kadar güzel şeyden sonra hani kötü bir şey mi olacak? Bu kadar güzel şey bana büyük mü geldi? Ne bileyim, hep böyle bir kötüye yorma hali var. Hani bunu aklımdan silmeye çalışıyorum. Bunları kötüyü çağırmamaya çalışıyorum. Çünkü şuna inanıyorum. Nasıl düşünürsen, nasıl hissedersen o seni bulur. O şekilde hayatın şekillenir. Öyle düşünüyorum. O yüzden kötü şeyleri, olumsuzlukları aklıma getirmemeye çalışıyorum ama her ne kadar da olsa ara ara böyle çekinmelerim oluyor yani. Hani çok seversem ya giderse ya da bu kadar iyilik, güzellik bana fazlaysa, bunların sonunda bir kötülük varsa ben ne yaparım? O yüzden çok sevmemelisin, çok bağlanmamalısın. Hep böyle şeyler düşünüyorum. Bilmiyorum size de oluyor mu? Yani ben 24 yaşına kadar çok saçma sapan bir hayatım vardı ya. O kadar berbattı ki çok çirkin bir hayatım vardı. Yani 2 senedir Merter'le evlendim evleneli bir insana benzedim resmen. Yani tabiri caizse gerçekten bir insana benzedim. Yani normal yaşamaya başladım. Konuşmaya başladım. Çevre edinmeye başladım. Yine eskisi kadar çok arkadaşım yok ama yani eskiden olduğu gibi az arkadaşım var ama eskiden hiç konuşmuyordum. İş ortamlarında çok çekingendim. Bir iş görüşmesine giderken çok korkardım. Yani hep bir özgüvensizlik vardı. Hani Merter sayesinde ben özgüvenimi kazandım gibi oldu. O yüzden ona çok şey borçluyum. Onu da kaybetmeyi hiç istemiyorum. Umarım ömrümüzün sonuna kadar böyle mutlu, huzurlu, güzel bir hayatımız olur. Yani o kadar çok farklıyız ki bir de onunla. Buna rağmen o kadar da iyi anlaşıyoruz. Aslında düşüncelerimiz, yani ben Anya'yım, o Konya gibi bir şey. Çok farklı şeyler. Ya ben ak seçiyorsam o kara diyor. Yani hiçbir konuda aslında bir fikrimiz yok. Hemfikir değiliz ama nasıl oluyorsa çok iyi anlaşıyoruz. Bir şekilde zaman geçiyor. Şimdiye kadar çok büyük kavga ettiğimiz bir ya da iki kere. Ama da çok büyük denmez yani. Hani sonunda ertesi gün olunca hep orta yolu buluyoruz. Yani böyle çok uzun bir küslüğümüz hiçbir zaman olmadı. Ondan sonra sürekli zaten hani küs olsak da dargın olsak da arayıp konuşuyoruz ve bunu ileriye taşımıyoruz yani. Bu çok güzel bir şey bence. Hani biz sanıyorum ki ailelerimizden gördüğümüz sevgisizliği birbirimizle tamamlıyoruz. Yani birbirimizi kaybetmemek için, birbirimizi kırmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu da evliliğimizi çok olumlu yönde etkiliyor bence. Hani bazen diyorum ki belki kötü şeyler yaşamasaydık hem birbirimize bulamayacaktık Hem de bu kadar evliliğin, sevginin değerini bilemeyecektik. Bir nevi yaşadıklarımız bize ders niteliğinde olmuş. Yani o şekilde görüyoruz biz. Hep yaşadıklarımızdan ders çıkartıp birbirimize sımsıkı sarılıyoruz ve birbirimizi kırmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu da çok güzel bir şey bence. Umarım bu şekilde devam eder çünkü şu an hayatımın en mutlu dönemlerini yaşıyorum. Ve şu an yüzümün gülmesinin en büyük sebebi de Merter. O din konusunda da biraz kötü. Daha önce videolarımı bahsettim mi bilmiyorum. Yani inanmakla inanmamak arasında, yani agnostik diyorlar. Agnostik diyor kendine. Hani bir yaratıcının varlığına inanıyor ama dinin varlığına inanmıyor. Yani bu konuda bile siyasi görüş farklı, dini görüşümüz çok farklı. Hani bunlara rağmen yine biz birbirimize saygı duyuyoruz. Birbirimizi kırmıyoruz. Birbirimizle zıt olduğumuz konularda konuşmamaya özen gösteriyoruz. Bunlar sayesinde evliliğimiz şu an rayında gidiyor. Hatta <laughs> güzel yorumlar da alıyoruz. Nazar değmesin. Anlatmayacağım o <laughs> yorumları ama güzel yorumlar da alıyoruz. Umarım bu şekilde devam eder ve ona çok şey borçluyum gerçekten. Yani beni resmen hayata bağladı. Bir aslı olduğunu, bir ben olduğumu, benim bir birey olduğumu, bir kadın olduğumu, bir değerim olduğunu bana o hissettirdi. Bunun için gerçekten çok şanslıyım ve ona ne kadar teşekkür etsem azdır. <sighs> Bu şekilde. Yani küçükken hep diyordum ki çok güzel bir evliliğim olsun. Acaba olacak mı? Acaba mutlu olabilecek miyim? Acaba ben de şu anki hayat gibi, annemin hayatı gibi mutsuz mu olacağım? Hani derler ya, kızların kaderi annelerine benzer diye. Acaba benimki de öyle mi olacaktı? Bunun olmaması için her gün dua ediyordum. Her gün dua ediyordum. Ağlaya ağlaya, hıçkıra hıçkıra. Ne çok gözyaşı dökmüştüm eskiden. Hep dua ediyordum. Sonra Merter'i bulunca bu gerçek mi ya böyle demeye başladım. Bir sene boyunca belki hep bunu söyledim. Acaba ben gerçek miyim? Gerçek hayatımı yaşıyorum. Merter gerçek mi? Bu kadar mutlu olmam normal mi? Ben hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım ki. Hiç bu kadar gülmemiştim ki. Ben 24 yaşımın öncesinde hep ağladığımı hatırlıyorum. Hep üzüldüğümü, hep canımın sıkıldığını, hep böyle bir şeylerin ters gittiğini hatırlıyorum. Yani hiçbir zaman tam bir mutluluk yaşadığımı hatırlamıyorum.
Ama işte Merter bayağı değiştirdi. Her şeyi değiştirdi. Yani ben resmen yeniden doğdum. Bunun için çok şanslıyım. Kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Çok mutluyum bunun için. İnşallah bu şekilde devam eder. Allah'tan tek dileğim bu. İnşallah bu şekilde devam eder. Yaşayış tercihlerim değişti. Ama düşüncelerim değişmedi. Yani bazı insanlar hala tepki gösteriyorlar tarzımı değiştirdiğim için ama düşüncelerim inanın hala aynı. Ve hatta daha da inanıyorum yani. Daha da seviyorum dinimi, İslam'ı, Allah'ı. Ve inanıyorum bir gün Merter de inanacak. Allah bizi cennette tekrar birleştirecek. Bu dünyada olduğu gibi cennette de inşallah birlikte olacağız. Ben buna inanıyorum. Kalbimle, gönlümle buna inanıyorum. Merter'in annesiyle birlikte olacağız orada, cennette. İyi olacak her şey. Ben inanıyorum. Bir kere onun temiz kalbi, bilmiyorum, her şeye yetiyor ya. Çok iyi niyetli, çok merhametli, çok güzel bir insan. Merter'i tanımayan, pardon tanıyan, tanıyıp da sevmeyen yoktur. Kesinlikle yoktur. O kadar sempatik, o kadar yetenekli, o kadar merhametli ki. İyi ki benim kocam. Onu çok seviyorum. Kocacığım, seni çok seviyorum, tamam mı? Bunu hiç unutma. Zaten her gün söylüyorum, her dakika söylüyorum ama doyamıyorum. Söylemeye de doyamıyorum, sarılmaya da doyamıyorum, sevmeye de doyamıyorum. Belki de dualarımın karşılığı sendin. Çok dua ediyordum. Kendi kendime yazılar yazıyordum, mektuplar yazıyordum. Bir şeyler yapıyordum. Sürekli dua ediyordum. Allah'ım çok güzel bir evliliğim olsun. Mutlu olalım. Birbirimizin değerini bilelim. Böyle olmayalım. Şu anki hayatım gibi bir hayat istemiyorum. Çok şükür ki şu ana kadar, yani 2 sene olacak neredeyse, 2 seneye kadar her şey gayet yolunda gidiyor. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder. Ailelerinizin kıymetini bilin. Ailelerinizi sevin. Hep onlardan iyi yönlerini alın. İyi ile kötüyü ayırt etmeyi her zaman bilin. Yani zira biz öyleydik. Onun ailesi de çok kötü anlatılana göre. Benimkiler de çok kötü. Ama biz onları örnek almadık. Biz kendi hayatımızı şekillendirdik. Biz doğruyu ve yanlışı ayırt ettik. Ve hayatımızı kendimiz yönettik.
Yanlışları bir kenara koyduk. Doğrularla devam ettik. Siz de o şekilde yapın. Yani ailelerinizin ufak da olsa kötü yönleri olabilir ama siz bu kötü yönleri onlardan almayın. İyi yönlerini örnek alın. Kötülükleri kesinlikle almayın. Ve inanın. İnandıktan sonra gerçekten mutluluk sizi buluyor. İstediğiniz sizi buluyor. Ki ben ne bileyim hani hep bekliyordum bir insan çıksın karşıma, çok mutlu olalım, birbirimizin kıymetini bilelim. Bunun için çok dua ettim ve çok bekledim gerçekten. Ve oldu yani. Hani nasıl istiyorsanız aslında hayat size onu sunuyor. Siz yeter ki sabredin ve hayatınızı ona hazırlayın. İstediğiniz şeye kendinizi hazırlayın. Ben aslında hazırlıksız yakalandım gibi bir şey oldu. Hani ben daha önce Merter'le tanışacağımı bilseydim mesela, ne bileyim kendimi ona göre yetiştirirdim herhalde. Mesela o çok kültürlü, gezmeyi seviyor ve tanıyor, biliyor. Çevresi geniş, oturması, kalkması çok düzgün. Ben o kadar değilim. Ben bildiğiniz gundi gibi bir şeyim. Okumayı seviyorum ama sıkılıyorum çoğu zaman. Kendimi zorluyorum okumak için, kendimi geliştirmek için. Bana şey geliyor hep böyle bilmek bana sorumluluk yükleyecekmiş gibi geliyor ve bilmek istemiyorum bazen. Hani bunu yenmeye çalışıyorum aslında şu aralar. Neden böyle düşünüyorsun diyorum. Bilmek güzel şey. Yani bana hep bildiğinle amel etmek gerekiyormuş gibi hissettiğim için bilmiyorum. Korkuyorum bilmekten. Ama keşke Mert'le tanışacağımı <laughs> bilseydim. Hani baştan kendimi geliştirmek isterdim aslında. Yani onunla konuşabileceğimiz, paylaşabileceğimiz belki daha fazla şey olurdu. Ama olsun. Birçok şeyi o bana öğretiyor şimdi. Onun sayesinde ben bazı şeyleri öğreniyorum, araştırıyorum. Kendimi buldum onun sayesinde. Yani aslında beni o büyüttü gibi bir şey oldu. Bana yemediğim bir sürü şeyi yedirdi, gezmediğim, görmediğim bir sürü yer gördürdü. Ondan sonra yapmadığım bir sürü şeyi bana yaptırdı. Hep ilklerimin çoğu onunla oldu. Yani hayatta yaşayabileceğim birçok şeyin ilkini ben onunla yaşadım. Belki de böyle olması gerekiyordu. Belki de böyle olması daha iyiydi.
Olsun, mutluyuz biz şimdi, ne olursa olsun. Kendimin daha iyi olmasını isterdim ama bu şekilde de mutluyuz, iyiyiz. Siz de kendinizi geliştirin aslında. Yani eşinize kendinizi hazırlayın. İlerideki hayatınıza, çocuğunuza kendinizi hazırlayın. Biraz daha donanımlı olun. Ben mesela çok istiyorum çocuğum olduğu zaman ona öğretebileceğim çok güzel şeyler olsun ve öğrettiklerim ona hem bütün hayatında faydalı olsun. Hani siz de kendinizi bu konuda mutlaka geliştirin. Neden bunu bilmiyordum olmayın. Gözünüz böyle sürekli açık olsun. Bir şeyleri öğrenin. Hayatınıza değer katacak, anlam katacak, bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken her şeyi öğrenin. Kapalı kalmayın. Ki ben 2 sene <laughs> öncesine kadar çok kapalıydım. Böyle bu şekilde. Bu konuşmak istedim. Öylesine dertleşmek gibi bir şey oldu. Dinleyen varsa sonuna kadar teşekkür ederim. Hatta dinlediğini belirtirse çok sevinirim. En azından ufak bir noktada yorum yaparsa en azından dinlendiğimi, birisinin beni dikkate aldığını bilmeyi çok isterim. Dinleyen varsa çok teşekkür ederim. Sonuna kadar dinleyen varsa emeğinize sağlık, vaktinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.